Herkese tekrardan merhaba çocuklar. Ee, önce bugün yapacağımız uygulamayı gösteriyorum. Birlikte havai fişek uygulaması yapacağız. Hepimiz çok severiz eminim ki. Ben bayılıyorum. İzlemeyi özellikle çok seviyorum. Şimdi e, üç tane havai fişeğim var. Uygulamayı başlattığımda, yani yeşil bayrağı tıkladığımda bakalım ne olacak. Başlatıyorum. üç tane havai fişeğim sürekli olarak yukarı doğru atılıyor ve farklı konumlara giderek patlayış gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi bu sürekli tekrarlanıyor. Uygulamamız aslında çok basit ve görsel olarak çok çok hoşuma giden bir uygulama oldu. Umarım sizler de seversiniz. Şimdi şöyle kısa bir kodlarını göstereyim. üç tane havai fişeğim var ve üç tanesinin kodu da birbirine benziyor. Sadece konumları farklı gerçekleşiyor. Anlatışa geçiyorum. Yeni bir proje açıyorum. Evet çocuklar, şimdi yeni bir proje açtım. Projeme kuklamı silerek başlıyorum. En son sahneye ekleyelim çocuklar. Önce kodlamayı bitirelim. En son sahneye ekleyelim. Şimdi siz bu videoyu izlerken ben alt tarafta havai fişek kuklalarını sizlerle paylaşmış olacağım. Ailenizden yardım isteyerek onları indirebilirsiniz. Hatta kendiniz indirmeyi öğrenebilirsiniz. Ee, indirdikten sonra kukla yükle diyerek indirdiğiniz havai fişekleri tek tek buraya almanızı istiyorum. İkincisi ve üçüncüsünü yükledim. Çocuklar, boyutları çok büyük olduğu için kırk yapıyorum. Size ilk izlettiğim, yani uygulamayı oynarken izlettiğim yerde bu boyut çok ideal duruyor. Şöyle bir ayırayım bir de bunları. Şimdi üç tane kuklam hazır. Ama bunlar neydi? Havai fişekler aşağıdayken patlamazlar. Aşağıdan siyah bir yuvarlak şeklinde gelip yukarı geldiğinde patlarlar. Şimdi bunların kostümlerini yapalım. Diyeceğiz ki aşağıdayken yuvarlak olsun, yukarıya gitsin bir noktaya ve orada pat, böyle hemen yan böyle patlasın ve sonra aşağıdan tekrardan yenisi gelsin. Önce kostümlerini oluşturuyorum. Birincisinin kostümündeyim. Diyorum ki e, bu patlamış şekillerine patlama ismi verelim hep beraber. Buradan yeni bir kukla çiziyorum. Yuvarlak çiziyorum. İçini siyah yapıyorum. Koyduğumuz e, sahne siyah olduğu için hiç gözükmüyor ve mükemmel bir gösteri oluyor. Şu küçücük bir yuvarlak çizdim çocuklar. Boyutu çok da önemli değil. Yani siz azıcık büyük çizmiş olabilirsiniz. Sorun değil. Bunun ismine de yuvarlak diyorum. Şimdi geldim ikinci havai fişeğime. Bu kostümün ismi neydi? Patlama. Ve de ne yapıyordum? Yeni bir kostüm çiziyordum. Gördüğünüz gibi ilkinde yaptığımız işlem, yani e, siyah renk ve yuvarlak seçili geldi. Hemen yine tam ortaya bir tane yuvarlak çizdim. Bunun ismi neydi?
Yuvarlak. Üçüncüsüne geldim. Bunun da kostümünün ismine patlama diyorum. Buna da aynı şekilde yuvarlağımı çizdim ve yuvarlak diyorum. Şimdi çocuklar, üç tane havai fişeğe yazdığımız kodlar farklı. Sadece konumları farklı olduğu için aslında biz burada kostüm isimlerini aynı vererek çok mantıklı bir şey yaptık. Çünkü bir tane havai fişeğimizi kodladığımızda diğerlerini atacağız. Sadece konumlarını değiştireceğiz. Patlama, yuvarlak. Patlama, yuvarlak. Patlama, yuvarlak kostüm isimleri. Şimdi koduma geldim. İlk havai fişeğime yazayım. Daha sonra diğerlerine gönderelim. Başlıyorum. Çocuklar, bu havai fişeklerimiz aşağıda başlayacak, yukarı gidecek değil mi? Şöyle konumlandıralım bunları. Başlama yerleri burası olsun. Havai fişeklerimiz bu tam ortanın yukarısında herhangi bir noktaya giderek patlasın. Ama yukarı çıktığında, yani buraya gelmeden, ortasına gelmeden patlamasını engelleyelim. Kodlarımızla yapalım bunu. Birinci havai fişeğime tıkladım. Diyeceğim ki ben şimdi onu buraya koydum ya. Oyun başladığında önce buradan başla diyerek konumunu veriyorum. Şimdi X yatay eksende, Y yukarı, yukarı aşağı eksende. Diyorum ki Y'miz eksi yüz seksen olsun. Buradan başlasın. E, şimdi diğerlerini atmıyorum. Önce bunun kodlamasını bitirelim. Ve de neydi? Bu konuma geldiğinde yuvarlak kostümüne geçmesi gerekiyordu. Bunu nereden yapacağım çocuklar? Kostüm, dış görünüş. Evet, kesinlikle haklısınız. Görünümden yapacağım. Görünüşle alakalı tüm kodlar görünüm sekmesindeydi. Hemen diyorum ki patlama değil, yuvarlak kılığına geçsin. Oyuna ilk başladığında mesela bakın, alayım ben şu yuvarlağımı bir tutabilirsem. Koydum. Hatta bunun kostümünü şunu seçeyim. Yeşil bayrağa bastığımda bu konuma gidip yuvarlak kılığına geçecek. Bakıyorum. Oldu çocuklar. Şimdi ne olacaktı? Bu yuvarlağımız sürekli olarak aşağıdan yukarı gidip patlayacaktı. Aşağıdan yukarı gidip patlayacaktı. O zaman yine bir bizim neyimiz var? Kopya verdim size. Sürekli olarak. Evet, sürekli tekrarlayı koydum. Şimdi bu bizim yuvarlağımız. Bir saniyede yukarı gidecek. Bir saniyede yukarı gidecek. Gitmek, hareket. Bir saniyede. Şimdi rastgele konuma git dersem buralara gelme ihtimali çok fazla. Ben şimdi diyeceğim ki önce bir saniyede şuraya git konumunu aldım. Peki ben ne demiştim? Bu ortanın, ortanın konumuna bakıyorum. Ortanın y'si Şurası. Yani yatay eksende bir şey fark etmiyor ama dikey eksende buralarda olsun istiyorum. Dikey eksenim sıfırdan büyük olsun. Sıfırdan kaça kadar olsun? Bakıyorum en yukarı koyup sıfırdan yüz yetmişe kadar olsun. Bizim bir tane kodumuz vardı. Neydi? Operatörlerde rastgele bir sayı seç vardı. Şimdi ne dedik? Yukarı aşağıda sıfırla yüz seksen arasında bir yeri olsun. Ama x yani yatay eksende bakıyorum yuvarlağımı buraya koydum. Eksi iki yüz otuzla artı iki yüz otuz arasında herhangi bir yere gidebilir. O zaman diyorum ki eksi iki yüz otuzla normal artı iki yüz otuz arasında herhangi bir yere gidebilir. Bir saniyede. Bakın çocuklar, başlattım. Buraya geldi. Ama şimdi biz bunu sürekli tekrarla dedik ya, durmasını sağlamadım. Durdurayım bir. Diyeyim ki şuraya hemen başlangıç konumuna geri göndereyim. Eksi iki yüz on beş, eksi yüz seksen. Bakın başlangıç konumuyla aynı konumunu yazdım. İzleyin şimdi. Hep aynı yerden başlayıp farklı yerlere gidiyor. Ve gittiği yerler neresi? Ortanın yukarısı. Şu an istediğimi sağladık mı çocuklar? Yani havai fişek yukarı geldiğinde mi patlayacak? Evet. Şimdi bu konumları ayarladığımıza göre gelelim diğerlerine. Şimdi şunu alıyorum, size göstermek için koymuştum bunu. Havai fişeğimiz aşağıdan başladı. Yuvarlak kılığına geçti. Yukarıdaki herhangi bir konuma bir saniyede geldi. Peki yukarı geldiğinde ne yapacaktı? Evet, patlayacaktı. Patlamak yani kostüm değiştirmek. O zaman hemen görünüme gidiyorum. Kostüm değiştireceğim. Kılığına geç dedim. Şimdi hangi kılığa geçecek? Patlama kılığına geçecek. Peki. Patlama kılığına geçip geri kendi konumuna gelecek. İzleyin be. Aşağı geldiğinde ne olacak? Tekrardan eski kılığına geçmesi lazım. Yuvarlak kılığına geçecek. Şimdi bakın, görebiliyor muyuz patladığını? Hayır. Çünkü hemen gerçekleşiyor. Biz onu yukarıda tutmuyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Kontrolden yukarı geldiğinde bir saniye bekle desek. Bakın patladı durdu. Patladı durdu. Ama böyle güzel olmadı. Ben istiyorum ki böyle patladığını görelim. Biraz daha böyle büyüsün küçülsün istiyorum. O yüzden bir döngü kullanacağım çocuklar. Birazcık kafanız karışabilir ama zorlanalım ki daha da iyi, daha da büyük projeler yapalım. Şimdi patlama kılığına geldiğinde ben buna diyeceğim ki birazcık büyüsün, birazcık küçülsün, öyle eski yerine geçsin. O zaman birazcık büyümeyi şöyle yapayım.
beş defa büyümek neydi? Yine görünümle alakalıydı. Boyutu iki birim büyütsün. Büyüdüğünü görelim. Ve sonra birazcık beklesin. Bir saniye kadar değil ama. Şunlar kalsın, kullanacağım diye atmadım çocuklar. Yarım saniye beklesin. sıfır nokta beş saniye beklesin. Şunu birazcık büyüteyim. Hı. sıfır nokta beş saniye beklesin. Daha sonra yine bu büyüttüğüm gibi şuradan kopyalayayım. Ama şunu da çöpe atayım. Bu sefer de eksi iki. Yani burada beş defa tekrarlayıp iki birim büyüyor. Burada beş defa tekrarlayıp eksi iki birim, yani küçülüyor. Önce başlangıç ayarlayayım tekrardan. Değişti çünkü. Bakın büyüdü küçüldü. Ama şu yandaki kodumu koymadığım için hala istediğimizi elde edemedik. O zaman son kalan bunu da yaptık mı? Havai fişeğimiz hazır. Bakın büyüdü küçüldü yerine gitti. Büyüdü küçüldü yerine gitti. Oldu mu çocuklar? Bence oldu. Ama biz buraya kırk demiştik. Bu yine elli olmuş. Oyunu ilk başladığında kırkla başlamasını istiyoruz. Başlattım. Şu an hep kırk geliyor. Birinci havai fişeğim hazır. Bu kadar basit. Hemen bunu diğerlerine tek tek de yazabilirsiniz. Videoyu, benim anlatış videomu burada durdurup üçüncü ve dördüncü olan havai fişekleri, yani üç ve dört isimli diğer havai fişeklerimizi kendiniz bu kodu yazmanız tercihimdir. Ama öğretmenim ben bunu çok iyi öğrendim, kopyalamak istiyorum derseniz de gösteriyorum. Ne yapıyorduk? Buradan tutuyorum. Üzerine geldiğimde el işareti olduğunda bırakıyorum. Şimdi diğer havai fişeğime geldi. Diğer havai fişeğim hangisiymiş? Bu. Peki bu havai fişeğim benim burada başlayacaktı. Sadece konumunu değiştiriyorum. Bakayım hareketten. Bunun x'i kaçmış? iki yüz yirmi üç. O zaman buraya iki yüz yirmi üç. O zaman buraya da, ah de, yanlış yaptım çocuklar. Burası eksi yüz seksen. Hiç de uyarmıyorsunuz beni. X'i iki yüz yirmi üç. X'i iki yüz yirmi üç. Başlatıyorum. Bakın. Her seferinde farklı yere gidip patlıyorlar. Gördünüz mü?
Son kalan, son üçüncü kuklam aldım. Bakın şu an koyamıyorum. Üzerine geldi gözüküyor ama okum hala ok. El işaretine geçmedi. El işaretine geçtiğini bırakıyorum. Buraya geldi kodum. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ortadakinin koduna bakıyorum. X'i kaçmış? dört. X'ini dört yaptım. X'ini dört yaptım ve çalıştırıyorum. Şu an çok boş duruyor. O zaman ne yapalım? Hemen dekorumuzu seçelim. Dekorumuz bir tane şehir fotoğrafı vardı böyle. Evet. Bunu seçiyorum. Havai fişekler burada çok çok güzel duruyorlar. Başlattım. Bakın çocuklar. Şimdi sizlerden bu uygulamayı yaptığınızda anlatış videosu çekmenizi istiyorum ve onu bekliyorum. Sizleri de çok seviyorum. Görüşürüz.